Türkiye'nin işte A B adaylık sürecinden bahsederken veya işte A B NATO ilişkilerinden mutlaka Türkiye'nin dış politikasına kurulduğundan... Biz tarihin biricik bir dönemini yaşıyoruz. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bizim kıta Avrupa'sında hiçbir zaman bu kadar çok sayıda Müslüman ve Türk'ün yaşadığı başka bir dönem bilmiyoruz biz. Ama bin dokuz yüz altmışlardaki bu işçi göçü, ben öyle okuyorum, bambaşka bir yeni dönemin Türkler için kapısını açtı diye düşünüyorum. Ve açacak diye düşünüyorum sizlerin varlığıyla. Türkiye'den yurt dışındaki Türklerin başarıları çok büyük bir dikkatle takip ediliyor. Yani sembol isimler üzerinde. İşte az evvel örneğini verdiğimiz kişiler, Aziz Sancar mesela ayrı bir örnek. Büyük, önemli siyasetçiler var. Yani bu, bu ülkede de var. E, efendime söyleyeyim, iş insanları var. Akademisyenler var. Sporcular var. Hep Mesut Özil'i tanıyoruz. İşte buradan Sinan Bolat var. E, dolayısıyla yurt dışındaki vatandaşlarımızın, Türklerin Türkiye'ye çok büyük katkıları var. Sadece ekonomik katkıları değil. E, bunların e, önümüzdeki dönemde daha rafine ve kalite e, nitelikli hale gelmesi sizlerin elinde.